Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazar. Bugün tatil artık benim için. Yarın pazartesi yine tıra çıkacağız biliyorsunuz. Artık tırcıyız. Bakalım ne zamana kadar, nereye kadar. Şimdi bazı yorumlarda, bazı videolarda kendini bilmez insanlar var. Video yapıyor. İşte Kanada'da iş yok, güç yok. İnsanlar sokakta yatıyor, sürünüyor. Ulan iş arıyorum, bulamıyorum. Şöyledir, böyledir. Şimdi ben Ontario'nun çok güzel bir yerine geldim. Orası Brampton, Mississauga. İkisi de aynı hemen hemen. Birbirlerine baya yakın. Havalimanına yakın. Geldim. Fabrikanın, yani en kral fabrikanın bulunduğu yer. Her taraf fabrika. Ya girseniz kolay kolay çıkamazsınız. Öyle bir şey. Kaybolursunuz. Şimdi bunu ispatlamak için sizlere ve siz Kanada'ya geldiğiniz zaman işsiz kalmamanız için, ha tırcı olmazsanız fabrikada çalışacaksınız. Burası. Ama yok, ben tırcı olmak istemiyorum. Ben fabrikada çalışırım. Sabah iş, akşam eve gideceğim falan dersen. Şimdi bak, kendi drone'umla. Benim kanalım gerçekçi bir kanaldır arkadaşlar. Amatörce, her zaman amatörce çekerim. Belgesiz, ispatsız hiçbir şey yapmam. Kesinlikle. Bakın bu drone'u şimdi uçuracağım burada. İzin de almadık uçurmak için. Çünkü biraz havalimanına birazcık yakınım yani. Yani yüksek gidebildiği kadar şey yaparım hani size kendi drone'umla Kanada'da ne kadar fabrika olduğunu size göstereceğim. Acaba fabrika mı çok, kilise mi çok veya fabrika mı çok, cami mi çok? Ona bakacağız. Artık siz karar verin. Tamam mı? Haydi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz her taraf fabrika, mega fabrikalar. Burası bir kısım, yani Kanada'nın hemen hemen Brampton'un bir kısmı. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir ilerleyelim. Biraz daha yukarı gidelim. Bize izin verebildiği kadar. Evet. Gitgide yükseliyoruz. Ne kadar yükseltirse bizi o kadar iyi. Tamam. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın istemediğiniz kadar fabrikalar var burada. Şöyle bir ileri gidelim.
Evet. Buralarda bol bol iş bulabilirsiniz arkadaşlar. İşsizlik korkunuz olmasın. Bakın. Her taraf fabrika. Geze geze bulabilirsiniz. Bunların çalışmış olduğu ajansları var. Ajansları yoluyla girebilirsiniz. Pek İngilizce de önemli değil. Çünkü yaptığınız iş belli. Yani bantta çalışacaksınız veya robotla çalışacaksınız. Olay bu kadar basit. Yani abartmaya gerek yok. Bakın. Bunları hepsi dev fabrikalar. Ayrıyetten burada tırcılık da var yani. Tırcılık iş yerleriyle ilgili tırcı şirketleri falan burada da bulabilirsiniz. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte ülke dediğim böyle ilerler. Fabrikalarıyla, camileriyle veya kiliseleriyle övülmez yani bir ülke. Sanayisiyle övülür. Ne kadar sanayi büyük olursa, iş yerleri büyük olursa o kadar insanlar işsiz kalmaz. O kadar insanlar iş bulur. Rahat rahat iş bulabilir. Cinayetler azalır. Görüyorsunuz değil mi? Bakın burada tır dorseleri falan var. Bakın işler 7/24 tıkırında. Şöyle bir dönelim arkadaşlar. Şöyle bir dönelim. Tamam mı? Size ne kadar iş sahasının büyük olduğunu size göstereyim. Bakın. Bakın ileride bol bol fabrika var. Görüyorsunuz değil mi? Bakın her taraf fabrika. Cami görebiliyor musunuz arkadaşlar? Kilise falan, kiliseye denk geldiniz mi? Bakın var mı öyle bir şey? Ben size söyleyeyim. Varsa gösterin. Deyin ki ha şu köşede cami var, şu köşede kilise var. O yüzden Kanada'daki parklarda, meydanlarda pek genç bulamazsınız. Hepsi çalışıyor arkadaşlar. Hepsi çalışıyor. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi yükselttik. Gidiyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yer Brampton, Mississauga. Fabrikalar kralı bu bölge. Bakın hiçbir cami, kilise görebiliyor musunuz? Her taraf fabrika. Her taraf fabrika. Dorseler dolu. Dorse kapıları dolu. Hepsi dolu. İşmiş, güç ne ararsanız burada var arkadaşlar. Burada işsizlik korkunuz olmaz. Bu fabrikaların çoğu ajanslarla çalışır veya tek başına çalışır. Bir tane CV'ye bakarsınız. Güçlü bir CV'niz varsa girersiniz içeri, bir daha çıkmazsınız. Sizi direkt işe alırlar arkadaşlar. Ben şöyle bir kuş bakışı yapayım. Çünkü fazla drone'u fazla yükseltemem. Dikkat edin yazıyor drone sisteminde. Yani fazla diyor yükseltmeyin. Yani uçaklardan dolayı uçağa çarpabilirsiniz. Bir de izin almadım yani şeyden, merkezden izin almadım. Şu anda ortaya çıkarsa büyük ihtimal sinyali keserler. Drone da öylece kalır havada.
Bu videoyu ben sizler için niye yaptım? Hani derler ya işte işsizlik almış başını gidiyor Kanada'da, ben iş bulamıyorum, ben yeni geldim de falan filan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın her taraf fabrika. İstemediğiniz kadar fabrika var burada. Bakın. Rahat bir şekilde buralara gelip çalışabilirsiniz Brampton'da. Ondan sonra ya da Mississauga'da.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet, ileride de var. Ben hemen şöyle kamerayı yukarıya kaldırayım.
Gereken çekimi yaptım sizler için.
Bakın.
Drone'um da rahat bir şekilde geri geldi, eve geri geldi.
İleride de fabrika var. Yeter ki siz
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, diğer kanallara inanmayın. Oradaki YouTube'cılara falan inanmayın. Kanada'da işsizlik yok, iş bulamıyorum falan filan. Öyle bir şey yok. Size drone'la gösterdim. Nerelerde iş var, hangi bölgede iş var, nasıl iş bulacaksın hepsini anlattım. Aklın varsa, kafan çalışıyorsa iş bulursun. Kafan çalışmıyorsa, aklın yoksa gidersin devletten yardım alırsın. Böyle ot gibi yaşarsın. O zaman senin Kanada'da durmanın bir anlamı kalmaz. Büyümek, yetişmek, kendini bir yerlere getirmek o da senin elindedir. Benim elimde değil. Benim yapmam gerekeni yapıyorum sizlere arkadaşlar. Gereken bilgiyi veriyorum. Ondan sonra herkes tırcılık da yapamaz. Ben size söyleyeyim. Gerçekten zor bir meslek. Onu da sevmeniz lazım. Sevmiyorsanız olmuyor bu işler. Evet, parası güzel. Tecrübe kazandıktan sonra artık diyorsun ki kendi kendine ben artık milletin tırını kullanmayacağım. Kendi tırımı alacağım. O zaman ben bir şey diyemem. Kendi tırını aldıktan sonra brüt 15.000 dolar, 16.000 dolar, bilemedin 14.000 dolar. Kazancında 8.000 dolar, 7.000 dolar veya 9.000 dolar, o kadar. Dediğim gibi arkadaşlar, adresi bu bölgenin, videomu çektiğim bölgenin adresini açıklama bölümünde koyacağım. Siz oraya tıkladığınız zaman, yani o bölgenin adresine tıkladığınız zaman burayı bulabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Soru cevabınız varsa Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.